İçin Ekrem Başkan'ın size çağrısı var. Benim size çağrım var. Eşinizi, dostunuzu, komşunuzu alın. Onu teşvik edin. Sandığa kadar eşlik edin. Söz mü? Pazar günü tüm Cumhuriyet Halk Partilileri sandığa koşmaya, tüm Cumhuriyet Halk Partililerin yanında tüm demokratları, sosyal demokratları, milliyetçi demokratları, mutlaka ve mutlaka Kürt demokratları sandıklara dayanışmaya davet ediyorum. Gelin, seçin, tarihe geçin. Bugün burada gençlerin azmine, kararlılığına karşı ilk baştaki o olumsuzluklar yine gençlerin, sizlerin, bizlerin kararlılığıyla durdu. Ancak Ankara'da ve ODTÜ'de gençlere müdahaleler varmış. Buradan Ankara polisine ve Ankara valisine, Sayın İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Bu kitle, bu gençler savaş istemez, kavga istemez. Bu kitle barış ister, eşitlik ister. Bu gençlere saldırmak, kanunsuz emirlerle polisimizle gencimizi karşı karşıya bırakmak vicdansızlıktır. Gençlerden elinizi çekeceksiniz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bundan sonra gençlerle, üyelerle, vatandaşlarla, demokratlarla yürünecek yol neresiyse yürüyeceğiz. Gidilecek meydan neresiyse dolduracağız. Aşılacak engel neresiyse aşacağız. Barikat da tanımayacağız, engel de tanımayacağız.
Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki başkan bizi Taksim'e götür. O da olacak, O da olacak. Ekrem Başkan seçimlerde Saraçhane'yi İstanbullulardan emanet aldı. O gözaltında ve İstanbul'un iradesi gözaltında. Biz öncelikle İstanbul'un emanetine, Saraçhane'ye sonuna kadar sahip çıkacağız. Birileri bizi bu meydandan boşaltmak, Ekrem Başkan'ın aldığı yetkiye kayyum atatmak, buraya tekrar kendi atadıklarını getirmeye çalışmak istiyor. Teslim olmayız. Buradan Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Aklını başına al. Millet bu görevi Ekrem Başkan'a verdi ve sana bu binadan uzak dur dedi. Milletten almadığın yetkiyi kayyımla almaya çalışırsan biz İstanbul'un iradesini sana teslim etmeyeceğiz. Ve size söz veriyorum, söz veriyorum. Hep birlikte Ekrem Başkan'la beraber kol kola, omuz omuza elbette Taksim'i de geri alacağız. Elbette Taksim'i de geri alacağız. Bir ambulans servis aracının mobil büfenin hemen yanına bir sağlık görevlisi, bir diğeri de hemen canlı yayın aracının yanındaki Sultanbeyli yazan kırlangıcın yanına hemen. Zaten ambulanslar orada, hemen ön tarafa.
Şimdi pazar günü sokaklarda, okullarda, pazar günü tüm Türkiye'de sandığa gidip Cumhurbaşkanı adayımızı, geleceğin Cumhurbaşkanını seçmeye hazır mıyız? Bir daha söyleyin, hazır mıyız? Bundan sonra bize kötülük yapanlara karşı omuz omuza meydanlarda olmaya, sokaklarda olmaya, incitmemeye, taşkınlık yapmamaya ama aslanlar gibi söke söke almaya var mıyız? Şöyle geçeyim. Var mıyız? Var mıyız? Var mısınız? Hepinize helal olsun. Tayyip Bey şu kalabalığı bulsa miting yapacak. Şu kalabalığı. Tayyip Bey meydana giremeyen arkadakileri bulsa miting yapacak. Siz güçlüsünüz. Biz güçlüyüz. Onlar bizden korkuyorlar. Korksunlar. Biz korkma diye başlayanlarız. Ayağa kalkanlarız. Biz kazanacağız. Tayyip Bey, görüyor musun? Kötülüğün nasıl doldurdu meydanları? Bu meydanlar 10 bin